Bu videoda kopyalama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Kopyalarken örneğin şuradaki cutout kısmını seçip bir referans noktası belirliyoruz kendimize. Mesela ben şu köşedeki noktayı kendime referans olarak kabul ediyorum. Copy butonunu aktif ediyorum ve ok yönünde tıklayıp yana doğru şu noktaya kadar, pardon düzeltiyorum, şu noktaya kadar uzatıyorum. İkinci adımda canlı kuralların hepsini donduruyorum. Suspend Live Rules. Klavye kısa yolu U'dur. Gördüğünüz gibi canlı kuralların hepsi donduruldu. Ve ok yönünde aşağı doğru kaydırıp yine aynı noktayı seçiyorum. Seçtikten sonra Cutout iki isimli yeni bir kesme e, yüzeyi oluşturuluyor. Yalnız bu yüzey henüz buradan çıkartılmadı. Sağ klik yapıp ürün ağacından Attach dediğimde bu kesmeyi buraya eklemiş oluyorum. Bir diğer yöntemi de aynı işlemi yaparken ikinci bir yöntem olarak da düzlemsel taşıma sistemini kullanabiliriz. Yine kendime bir referans noktası seçip dümen aracının içindeki şu mavi plana, mavi düzleme Shift tuşuna basılı olarak tıklıyorum. Bu düzlem geldi karşıma. Bir daha tıklıyorum. Üçüncü bir düzlem olarak karşıma şu şekilde geliyor. Yine copy butonunu aktif ediyorum. Canlı kurallar inaktif, dondurulmuş ve bu düzleme tıklayıp, mavi düzleme tıklayıp yine referans noktamı seçtiğimde tek hamlede buradaki kesme profilini düzlemsel olarak taşıyıp buraya yerleştirmiş oluyorum. Kopyalama unsurları bu şekilde çalışır.